Anlat.
Malı Arap Şükrü'den ben aldım. Çemişgezek'e kadar da ben kullanıyordum arabayı ya.
Ne anlatıyorsun lan sen?
Ha, pardon, bu başka hikaye, özür dilerim, karıştı. Siz neyi merak etmiştiniz Oğuz Bey?
Kendini anlat bize, oyalama bizi. Kendini anlat, sen kimsin?
Ha. Müsaadenizle. Ben mefhumu muhalifle anlatayım o zaman. Bu program devamında, programımızın adı Din Bu Mudur? Anlattığım hiçbir konuyu lisans eğitimim sayesinde almadım. Netekim bu konuda bir lisans eğitimim yok. Başka bir konuda lisans eğitimim hala devam ediyor. Kendi adımla yazılmış bu zamana kadar herhangi bir makalem yok. Artık Specter Medya'da var. Kendi adımla yazılmış makalelerim orada başladı. Bunun yanında son olarak özür dileyerek söylüyorum. Peygamber de değilim. Sadece bu konulara merakı olan, fazlasıyla merakı olan, hatta kendi akademik alanının dışında daha fazla merakı olan ve bu sebeple daha çok mesai ayıran insanım.
A few moments later.
Specter Medya'dan herkese merhabalar. Din Bu Mudur'un ikinci bölümüyle karşınızdayız. Ee, gördüğünüz üzere fiziki olarak çok bir değişim e, var. Bardaklar, masa. Tabii biz yine değişmedik. Aynı, aynı iki adam burada.
Sen biraz değiştin ama kıyafetin.
Ha, evet, ben yönetmenimin baskısı sonucunda bu baskıya boyun eğerek e, uzun kollu giydim. Oğuz bu duruma pek memnun değil. Boyun eğdim diyor bana ama
Ya biz RTÜK'ten kaçmak için buraya geldik.
<laughs> yapacak bir şey yok. Ee, ilk program özelinde gelen yorumlar çok güzel. Öncelikle bunun için teşekkür ediyoruz. Ee, ve ben Oğuz'a da hoş geldin diyeyim tekrardan. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, yani senin de bahsettiğin YouTube altında yorumlar az ama bize gelen bireysel e, yorumlar daha fazla.
Halkımız teknolojiyi kullanamıyor.
<laughs>
Teknolojiyi kullanamıyor.
Daha e, interaktif bir şekilde yorum yaptılar ve o isim algısını da yıktığımızı düşünüyoruz. O ilk programı çekmeden önceki
Ben şeyi duydum. Cuk oturdu dediler.
aynen. Yani Din Bu Mudur'un e, siz kimsiniz işte o ilk programda söylediğimiz muhabbeti yıktığımızı düşünüyoruz. İlk programın sonunda da Oğuz demişti ki dinden hukuk çıkar mı? Biz de ikinci programımızın konusunu bu belirledik. Bunu konuşacağız. Biraz program geç oldu ama biz haftaya atarız demiştik yayından sonra. Atamadık.
İki hafta sonra çekecek gibi <laughs> oldum.
Çekemedik.
Sonra ben mazeret düşündüm hep. <laughs> Ya dedim ne diyeceğim?
<laughs> İki haftadır mazeret düşünüyor. Neyse ki yine karşınızdayız. Din bu mudur? Başlıyor. Başlayalım. Dinden hukuk çıkar mı diyerek bize bu süreci bir anlatmaya başla.
Şimdi Fatih biliyorsun ben biraz takıntılıyım anlamaya, anlaşılma ve anlatma konusunda, anlama konusunda. O yüzden niye bu konuyu seçtim? Burada da bir detaylı bir takıntım var, onu da belirteyim. Şimdi din dediğimiz şey şayet hayatı etkileyen bir şeyse, hayatın içinde bir şeyse hukukla bir bağlantısı olması gerekir diye düşünebiliriz. Şu sebeple, çünkü hukuk dediğimiz şey hayatın çok dışında gibi gelse de sürekli hayatın içinde birçok noktada, hatta olmayan noktayı çok az sayabiliriz. Sürekli hukukla bir dirsek temasımız var.
Belki de din hayatın içine giriyorsa bu kanalla da giriyor olabilir diye düşünebiliriz. Ben bunu merak ettiğim için bunu sordum. Dinden hukuk çıkar mı? Netekim genel bir kanıya da varabildiğimi düşünmüyorum. Çünkü hani daha önceki programda din nedir diye sorduk ya, bu aslında dinin neliğiyle alakalı bir şey.
Ne olarak görüyorsan ondan nasıl bir hukuk çıkartacağını da görebiliyorsun.
Hı hı. Veya din neyi vaat ederek geldiyse.
Evet.
Din neyi vaat ederek geldiyse.
E biz ona da bir net bir cevap vermediğimiz için bu soruya da net bir cevap vermeyeceğiz.
Evet.
Zaten bizim programın formatı bu.
Ancak özelden özel olarak gidebiliriz. Yani şu dinden hukuk çıkar mı? Yani bir dinin neliğini belirleriz, onun üzerinden konuşursak.
O zaman bir kronolojik olarak e, gelelim günümüze doğru. Yani
Valla sen benden milattan beri geleni istiyorsun. Hatta öncesine de gideriz ama öz olarak şunu söyleyebilirim. Kendi anladığım kadarıyla. Ee, dinden hukuk çıkabilmesi için dine nasıl baktığın çok önemli ya. Dini nasıl algıladığın çok önemli. Evet. Ama bunun yanında şimdi dinin kaynakları da çok önemli. Dinin kaynaklarına nasıl yaklaştığın da önemli. Kronolojiden biraz dışarı çıkarak söyleyeceğim bunu. Diyelim elinde bir kutsal kitap var. Bir de elçinin sözleri var. Bir de daha sonra elçinin sözlerini anlayanların üzerine yaptığı yorumlar var. Sen üçüne birden, hatta bir de peşine kıyasen de ben bir şeyleri algılıyorum, bir şeylere hüküm verebiliyorum diyebiliyorsan, bu dördüne de bakarak evet dinden hukuk çıkar diyebilirsin. Ama burada totolojik bir problem çıkıyor. Ben direkt kronolojiyi atlayarak İslam'a girdim kaynaklardan bahsederek. Geri dönerim söz. Quentin Tarantino gibi, filmleri gibi olur. Ee, bu dört kaynağı din olarak algıladığında totolojik bir problem çıkıyor ortaya. O da şu. Şimdi genelde bunu savunanlar, bu fikri savunanlar şunu iddia ediyorlar. Kur'an anayasadır. Devamından gelen, devamında bahsettiğimiz üç kaynak da aslında normlar hiyerarşisi gibi düşünülebilir. Ama buradaki totolojik problem şu. Tanrı diye bir kavram atıyorsun ortaya. Yani İslam'ın tanrısına bakarsan her şeyi bilen, rasyonel, gücü her şeye yeten, asla ortak koşulamaz.
evet.
Şimdi özellikleri daha da devam eder. Şimdi ortak koşulamaz biri, bir varlık. Hatta Tanrı'ya varlık demek de aslında bir yerde bir problem. Çünkü varlık dediğin şey fiziki alem falan. Oraya hiç girmiyorum. Şimdi Tanrı varsa ve hüküm koyucuysa diğer üç kaynak var olduğunda şöyle bir problem çıkıyor. Tanrı hüküm koşmaya niye ortak alsın?
Evet.
Yani mantık olarak burada bir tutarsızlık var. Yani gerçek ortada duran bir tutarsızlık var. Şimdi buna tekrar döneriz, ben geriye gidiyorum. Şimdi örneğin semai dinler kavramını çok sevmiyorum ama bütün dinlerden de bahsedebilme şansımız yok. Çünkü bana zaten yirmi beş dakika veriyorsunuz. Ee, Örneğin Yahudilikten bahsedecek olursak, şimdi Yahudiliğe baktığımızda Yahudiliğin kaynakları içerisinde öyle bir kitap gösterebilirim ki bugünün bizdeki medeni hukuka karşılık gelir. E peki bu nasıl oluyor? O kitap nasıl yazılıyor? O kitap nasıl var olmuş? Kutsal sayılıyor mu, sayılmıyor mu? Kutsal sayılıyor. Onu aradan çıkarayım. Bütün soruları da havada bırakmayayım. Şimdi ama bu bir din ve hukuku etkilediğini net bir biçimde görebiliyoruz. E ben demin neyi iddia ettim? Kardeşim olmaz öyle şey dedim aslında. Detaylı bir biçimde açıklamadan. Peki nasıl oluyor? Aslında sonuç yine benim dediğim yere geliyor. Kaynak yetmiyor. Çünkü şöyle düşün. Bundan bir yüzyıl gitmene bile gerek yok geriye. Şofben yoktu. Şofben senin hayatında neler değiştirdi? Veya sallıyorum elektriğin bulunması senin hayatında neler değiştirdi? Hayat bu kadar değişkenken, hukuk bizim hayatımızda bu kadar, bizim hayatımızda bu kadar iç içeyken, bin dört yüz, iki bin, iki bin beş yüz veya on bin veya yüz yıl hiç fark etmez. O kadar zaman önce bize gelmiş bir kaynak istisnasız her şeyi detaylı bir biçimde açıklayacak ve dünyadaki hiçbir olasılık değişmeyecek. Hep geçerli olacak. Böyle bir şey realiteye aykırı.
E zaten şu da var mesela. Şimdi felsefe eğitimleri verirken basit felsefe yüz birlerde din felsefesine din dogmatiktir diyorsun.
Hı hı.
Hukuk sürekli gelişen, işleyen, yani dün siyah dediğine bugün beyaz diyebilirsin. E sen aslında o zaman dinden hukuk çıkar dersen hukuku da dogmatiklik içerisinde sokma işine girersin. Ve bu da da senin veya dini dinamik hale dönüştürürsün.
Veya dini dinamik hale dönüştürürsün.
Bu daha tehlikeli bir durum.
Katılmıyorum. Din dinamik olabilir bence. Yani öyle bir görüş de var.
Devam edelim.
Beni o topa sokma, o başka bir programın konusu olsun.
Tamam.
Ee, bir de şimdi dinin neliğinden bahsettik. Evet, neliğe göre değişiyor dedik. Hukuk çıkıp çıkmaması. Veya sallıyorum Budizm'den örnek alacak olursak. Hukukun bahsettiği şeylere çok temas etmediyse o dinden hukuk çıkar demek de mümkün değil. Yani genel olarak şunu diyemeyiz. Her dinden hukuk çıkar veya hiçbir dinden hukuk çıkmaz diyemeyiz. Ama din özelinde bahsedecek olursak, yani İslam özelinde bahsedecek olursak. Şimdi e, dediğim gibi kaynağı ne aldığın önemli. Şimdi oraya geri dönüyorum. Benim dediğim şeyden teknik olarak şunu çıkarabilir miyiz? Tanrı kendisine hüküm verici olarak başka bir ortak almayacağına göre tek kaynak, hüküm koyucu olarak tek kaynak Kur'an dedik diyelim. Bunu dedik. Şimdi bunu dediğimizde ben niye hukuk çıkmayacağını iddia edebilirim? Çünkü elimde şöyle bir koz var. Hukuk ne? Sallıyorum ben sana altı tane kural söylesem veya altı tane suç, altı tane ceza söylesem. altı değil elli tane söyleyeyim, elli değil yirmi tane söyleyeyim. Hiç fark etmez. Bunları senin eline verdiğim anda ben senin eline bir ceza hukuku vermiş olur muyum?
Hayır.
Niye? Çünkü ceza hukukunun, hatta genel olarak bir devletin hukuku da diyebilirsin. Veya özel olarak bir hukuk alanı da diyebilirsin. O hukuk alanının bir ruhu olmalı. Bir sistematiği olmalı. Bu olayın dışında başka bir olay olduğunda ne olacağına dair bir fikir sahibi olabilmelisin. Eğer kazuistik bir yasam yoksa. Veya Farklı durumlarla karşılaştığında yasanın na- nasıl yaratılacağı, yeni kuralların nasıl konulacağı, cezanın neye göre belirleneceği. Hem detay olması gerek, hem de işin ruhu ve sistematiği olması gerek. E, o zaman örnek üzerinden gidelim yine. Konunun, bu konu genel olarak örnek üzerinden ilerleyebilecek bir konu benim düşünceme göre. Sallıyorum. Kur'an'daki bütün suçları ve cezaları toplasak. Bugüne getirelim, bugün olup da Kur'an'da olmayan birçok suç ve ceza var. E peki bu diğer üç kaynağı kabul edenlere haklı mı çıkarır? Yok, ben hala aynı eleştirimi devam ettiririm. Tanrı hükmünü ortak koş, koşturmaz. Eğer Tanrı tekse. E peki o zaman ne olacak? Şunu mu yapacağız? Ee, Kur'an'da geçen birkaç cezayı alacağız. Suçu ve cezayı. Kendimiz hukuk yaratacağız. Bunun için entegre mi edeceğiz? Bu bir seçenek, evet. Ama yine oturmayan şeyler olabilir mi burada? Ben şunu iddia ediyorum bu noktada. Evet, elimizde bir kitap var. Bu kitaba inanıyorsak şayet. Bu kitap tek hüküm koyucuysa söylediği kuralları, suçları, cezaları dikkate alırız. Bunları dikkate alırken de. Nasıl ki hani şofben örneği verdim, vida örneği verdim, elektrik örneği verdim. Hayat an be an değişiyor. Dinamik bir şeyin ortasındayız. Bu suçları ve cezaları değerlendirirken de belki öyle yaklaşabiliriz. Buna da zaten tarihselcilik diyoruz. Bu da başka bir akım.
Evet. Peki zaten mesela şöyle bir şey e, dedin ya altı tane suç altı tane ceza versem sana. Bu mesela bütün dinler dünya üzerinde işte istatistiksel olarak çıkan işte Hristiyanlık, Yahudilik, Müslümanlık ve İslamiyet.
Hı hı.
Hepsi kendi içinde zaten bir ayrışım içerisinde. Hristiyanlıkta prote, işte Ortodoks, Katolik, işte Protestan, Yahudilik farklı fraksiyonlar var. İslamiyet aynı şekilde. O zaman sen bunu diyorsan dünyanın da tek hukuk sistemi, hani din, dinden hukuk çıkarmaya çalışacaksan e biz coğrafi bölgeye göre kurallar esnetiyoruz, esniyor, genişliyor. Ondan sonra senin e, siyah dediğine diğeri hayır bana göre beyaz diyor. Yani kendi iç kendi içinde bir tutarlılık yok.
Çok güzel bir yere geldim.
Bu durumda hani dinden hukuk çıkarın cevabına direkt çıkar demek o zaman bütün mezhepleri de bir nevi hani hepsi onlara da benim gözümde aynı demeye kadar gidebilir. Yani orayı tamamen at çöpe mantıklı.
Yok, orada şöyle bir karmaşa var. Orada şöyle bir karmaşa var Fatih. Ee, şimdi yeni yeni bu fikirler ortaya çıkıyor. Çünkü üzerinden çok zaman geçtiği için mezheplerin ortaya çıkışından. Yeni yeni dediğim üç yüz dört yüz yıldır duyabildiğimiz ama şu sıralar daha çok kulağımıza gelen, daha çok oturup konuşulan şeyler bunlar. Şunu görüyoruz Fatih. Örneğin e, helal haram noktasında e, midye, karides, işte kabuklu deniz ürünlerinin haram olması falan. Bu konuda çok güzel bir iddia var. Yanlış hatırlamıyorsam İbrahim, İbrahim Hoca'nın, İbrahim Maraş, soyadını yanlış hatırlıyor olabilirim.
Bu döneme göre, daha doğrusu coğrafi konumlara göre değişen bir şey. Şimdi sen yabancısın ona. Yani ne olduğunu bilmiyorsun ve karşına çıkmış o esnada mezhebin artık kanaat önderi mi dersin? Mezhep üzerine konuşan insanların önde gelenleri mi dersin? Ne dersen? Onlar da şunu iddia ediyorlar. Diyorlar ki bir duralım gibisinden. Yabancı olduğu şeyle ilgili ne olduğunu bilmiyor. Belki de böyle bir yaklaşım var. Ama çok uzun yüzyıllar boyunca biz bunların hepsini işte fıkıh adı altında topladık. Yani örneğin bunların hiçbiri Allah'ın ayeti değil. Allah bu konularda herhangi bir ayet indirmemiş. Bunlar ya hadislerden çıkarılan şeyler ya da mezhep imamlarının veya mezhebin ilerleyişi içinde doğmuş şeyler. E şimdi hayatın dinamizm, dinamizmini burada tutturuyor, evet. Burada bir dinamizm tutturuyor. Şunu da hadi kabul ettim. Coğrafi olarak hukuk değişir de dedim. Tamam, evrensel hukuk yoktur dedim. O da tamam. Ama şimdi biz hepimiz birbirimize girdik. Yani Hanefilerin çıktığı yer, Şafilerin çıktığı yer, Hanbelilerin çıktığı yer, Malikilerin çıktığı yer. Hepsi dünyanın uç köşeleri olsun, hiç fark etmez. Bugün hepimiz aynı yerde yaşayabiliyoruz. Şu an bu coğrafyada yaşayan işte yüzdelere bölersen mezhepleri Türkiye'de yüzde kaç olursa olsun çoğu insan aynı hayatı yaşıyor. Çoğu insan, yani dört tırnak içinde, hak mezhep içinde olan bütün insanlar aynı hayatı yaşıyor. Zaten hayatın içinden işlevini yitirmiş kurallar çıkıyor. Zaten zaman da Allah'ın bir ayeti olduğu için kendisini tamamlıyor. Çer çöpü topluyor. Ama zihinde şöyle bir fikir kalıyor. İslam hukuku diye bir şey var mıdır? E tekrar söylüyorum. Bir dinin hukuku olabilmesi için o din ya her şeyi kapsayacak ya da nasıl kapsayacağını anlatacak. Şimdi Kur'an'daki ayetlere bakarsan adaletli olun. Evet, bütün zamanları kapsayan bir şey. İşi ehline verin. Evet, bütün zamanları kapsayan bir şey. Ama e, bir ayet üzerinden gidebilir miyim? Vaktimiz var mı? Tamam. Yönetmenle de sürekli dirsek teması. <laughs> Çok detayına girmeyeceğim. E, hırsızın elinin kesilmesiyle ilgili ayet. Bu ayet uzun süre el kesme olarak algılandı. Bugün farklı yorumları görüyoruz. Ha, bu yorumlar bugün çıkmadı. Ayetin Arapçasıyla ilgili Türkçe'ye çevrilirken yapılan yanlışlıklara dair eleştiriler var. Şimdi bu eleştiri üzerinden gidip bir şey göstermek istiyorum. Şimdi böyle düşünen insanlar, ki çoğu zaman mantıklı buluyorum bu düşünceyi, şunu iddia ediyorlar. Allah orada mecazen, mecazen dediğimde evet biraz kandırmaca gibi geliyor da detayını e, bulabileceğinize inanıyorum. Allah orada kişinin işin mecazen kişi, yani hırsızlık yapan kişinin eli o işten çekilsin, kesilsin. Ona engel olun anlamı veriyor. Şimdi bunu kişinin elini keserek sağlayabilir miyiz? Evet, sağlayabiliriz. Bu bir seçenek. Hapse atabilir miyiz? Evet, bunu da yapabiliriz. Ee, anarşizmde ve Çerkezlerin e, kurallarında, Kebze'de ortak bir şey var. E, suç işleyen, özellikle hırsızlık yapanı toplumdan dışlama.
Evet, bunu da yapabiliriz.
Bu devletin ilk kuruluş, hani devletlerin kurulduğunda ilk şeyde de var.
Bak, üç seçenek sundum Fatih.
Evet.
Üç seçenek sundum. Yani şimdi mesela tarihselciliğin iddialarından biri şu, diyor ki o dönemde el kesme vardı. O, o toplumun kuralıydı zaten. Bugün bunu hapse çevirebiliriz. Şimdi benim burada kafama, bunu parantez içinde söylüyorum tamam mı? Burada benim kafama şey takılıyor. Şimdiki benim elim de oradaki insan eli değil miydi? Bu hep kafama takılıyor. Şimdi daha da toplayacak olursam, iddia ettiğim şey şu. Hukuk ortaya çıkacaksa, yine İslam üzerinden gidiyorum. Hukuk ortaya çıkacaksa, bugün bununla ilgili çok araştırma var. Peygamber geldikten sonra Kur'an bütünüyle nazil olduktan sonra, bütün ayetler ortadayken, peygamberin gelmeden önce ve peygamber geldikten sonra Arap toplumunda değişen şeyler, yanlış hatırlamıyorsam çok yüksek bir, yani yüzde altmış, yüzde yetmiş, yüzde seksen değildi. yüzde yirmi, yüzde otuz. Yani peygamber toplumun yaşantısına karışmamış. Ama o esnada başka bir toplum, sallıyorum Anadolu'da yaşayanlar, Bizans, git ileri, e, Avrupa, hepsi farklı hayatlar yaşıyordu.
Roma.
E bu din evrensel bir dinse, e hepsi Müslüman olacaksa, hepsinin Müslüman olması gibi bir niyet varsa, doğru olan din buysa, e, İslam oraya yayıldığında onların da çoğu kuralına dokunmamış oluyor. E demek ki onların zaten bir hukuku var. O esnada Müslümanların da bir hukuku vardı. İslam hukuku etkilemedi mi? Etkiledi. Zaten etkilesin diyorum. Örneğin adaletli olmak veya modernizme teslim olmamak. Mesela kısas ayeti. Benim her zaman kafamı karıştıran bir ayettir. Bu tarihsel bir ayet mi? Veya yanlış bir meal mi? Veya biz modernizme mi teslim oluyoruz? Yoksa bir canın karşılığı bir can mı? Bu kadar. Bu kadar şey boca ettim şu an buraya. Farkındayım, kağıtta boca edilmiş gibi. Yani bu kadar karmaşanın içerisinde, evet bak bin dört yüz küsur yıldır biz İslam hukuku olduğunu varsayıyoruz. Ne güzel de yaşıyoruz. Hayır, yaşamıyorsun. İslam hukuku var dediğin şeyler hepsi birbirine değişiyor. Hepsi birbirine göre değişiyor. Bunların hepsine mezhep diyorsun ama temelde farklılıklar var.
Sen öyle anlatınca aklıma şu gelmişti benim. Ee, bu birinci meşrutiyet, ikinci meşrutiyette ceza hukuku kapsamında mesela kanun işte anayasa kabul ediliyor, şer'i hukuk çıkartılıyor aradan.
Hı hı.
Ondan sonra tekrardan normal e, hukukun yanında şer'i hukuk getiriliyor. Şimdi burada bak
Türkçesi ne bunun? Ya bir hukuk var.
bir hukuk.
Bundan da vazgeçemiyoruz. Ne yardan ne serden ama hayata da uymuyor.
Bundan aynen yani ikisini de tutayım hangisi işime gelirse. Yani benim de mesela buradaki düşündüğüm nokta şu. Evet, bir evrensellik var. Ve dediğin gibi zaten hani Kur'an-ı Kerim'de diyor ya akletmez misin? Akıl. Adalet, işin ehline verilmesi. Şu anki bütün uyuşmazlıklar, açın kanunlara bak.
Dolandırıcılık, ne bileyim işte e, sahte senet, işi ehil olarak yapmazsan veya e, ne bileyim imar kanunlarında bina çürük çıkarsa, yani hep biz işi ehline vermediğimiz kısmı kanunlaştırmışız. Yani işi ehline verilmemesi durumunu düşünmüşüz.
Hı hı.
Hep bir olumsuzluk, yani hep adaletsizlik olacak.
Yani şunu mu diyorsun?
Biz o adaletsizliği engellemek için bir şeyler yapacağız.
Aslında din hukuku ortadan kaldırmak için gelmiştir. Yani ortada bir problem olmasını ortadan kaldırmak için gelmiştir.
Evet, yani şu var. Şunda kimse e, mesela en azından yine kimse demeyin. Benim İslami kusursuz. Okuduğunda, Kur'an-ı Kerim okuduğunda kusursuz. Anlamaya çalıştığında yine kusursuz. Yani zaten seni akletmeye, düşünmeye sevk eden bir e, ilahi kitabın. Yani bu kadar ben bunda şey, hani zaten sana bir okyanus sunmuş. Sen onu dereye, göle çevirmeye çalış, kısıtlayayım, oradan bunu getireyim, buna çekeyim. Zaten adalet hani evrensel.
Hı hı. Yani
İşi ehline verilmesi evrensel. Yani bunları sen gittiğin her yerde tesis edebilirsin. Din fark etmez. İnanmasın. Hiçbir şey inanmasın.
bir de adalet belki de döneme göre değişebilen bir şeydir.
Adil. Yani kimin adaleti ve neyin neye göre bir adalet? Yani eskiden para yokken senin bir tavuğun çalındığında, mal olarak söylüyorum, bunun taz, e, tanzimi sana nasıl oluyordu? Bir tavuk verilerek. Şu an senin malına zarar verildiğinde sen bunu ya mal olarak ya para olarak alıyorsun. Seçenek arttı. E buradan şey çık yine mesela şey mi diyeceğiz o zaman? İşte Kur'an'da e, yazmadığı zaman mala malla karşılık verildiğinde parayı hani burada düşünmeye sevk ediyorsun. Düşündükçe düşünüyorsun, düşündükçe düşünüyorsun. Bu güzel bir şey ama tutarsızlıklar artıyor ve sen her tutarsızlık arttığında yeni bir şey farkında olmadan aslında ekliyorsun.
Evet.
Hani her şeyin en evrensel maddesini alıp en daraltıyorsun, en dara indiriyorsun. Çıkamadığın zaman da ama Allah adaleti emrediyor. Allah işi ehline vermeyi emrediyor.
Şimdi
Ha, işi ehline vermek kısmında bile ehil konusunu saatlerce konuşabiliriz yani.
özetleyeyim mi kısaca?
Tabii buyur.
Buna ihtiyacım var çünkü çok dağıttığımı düşünüyorum.
Sonra ben de kendi
Sürekli kafama farklı şeyler geldiği için. Şimdi neden İslam neden İslam gibi bir dinden hukuk çıkmaz? Niye özellikle İslam gibi? İslam diğer birçok dine göre hayata daha çok müdahale eden bir din. Yani biz ikimiz agnostik, ateist, deist, e, pastefaryan fark etmez olsak bile yine konuşmak için İslam'ı seçmemiz gerekirdi. Çünkü hayatın içine en çok dokunan din. Yahudilik de aynı şekilde. Onu da tamam söz yapacağız, onu da yapacağız.
onu da yapalım. Çünkü bu kadar konuştuk.
Onu da yapacağız. Ona da yapacağız.
Hem e, merak eden bir kitle illaki olacaktır ki kimse merak etmese bile ben merak ettim şu an.
Hı hı. Tamam.
<laughs> Bana karşı artık <laughs> bana karşı şu an borçlusun.
Havuç diliminden sonra anlatacağım. Tamam.
Ben de son olarak şöyle söyleyeyim, programı bitmedi mi daha?
Ben özetlemedim. Özetlemedim ki. Ben sadece neden İslam'ı seçtiğimizin altını çizdim.
Allah Allah. <laughs> Hayır tamam.
Şimdi hatta gözlüğümü de takıyorum müsaadenle.
Şimdi e, İslam'ı seçme sebebimizi anlattık. Peki neden İslam'dan hukuk çıkmaz? Kaynaklar Allah, peygamberi, e, mezhep imamları, tırnak içinde imamcıklar geliyor sonra, yani küçük imamlar, büyük imamlar. E, alimler, çoğulu ulema. E, bunların işte icma, ortak fikri falan böyle gidiyor. Şimdi e, baştakini anayasa dedin, diğerleri işte sıraladın hiyerarşik olarak.
Kanun, genelge, yönetmelik.
E, C B K hangisine denk geliyor merak ettim. E, şimdi böyle bir şey mümkün değil çünkü Allah hükmüne ortak koşmaz, bu bir. İkincisi, sunduğun kaynaklar dinamizmi, dinamizmi korumak için ama sürekli olduğu için, hayat sürekli dinamizmini sağlam ve diri tuttuğu için e, zamanla çelişkiler doğuruyor bu. Üçüncü olarak hukukun neliği, en önemlisi. Hukukun neliği.
Hukuk ne?
Eğer kaynak olarak sunduğum sebepler mantıklı geldiyse ve tek kaynak olarak, hüküm çıkarıcı olarak Kur'an'ı aldıysan, Kur'an'dan hukuk çıkmaması için ne var elimizde? Ee, hukukun neliğine baktığımızda bir sistem, bir ruh gerekli. Aksi hallerin sonucunda neler olabileceği bilinmeli. Bir devam edilebilirlik, anlaşılabilirlik gerekli. Ama Kur'an'a baktığımızda hem çok genel ifadeler, adaletli olmak, işin ehline vermek gibi, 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 gibi giden şeyler. Aynı zamanda çok çok detaylı cezalar. Örneğin daha önce bahsetmiş miydik hatırlamıyorum. İki şahit, aman kadının iki şahitli, e, şahitlik muhabbeti, ikiye bir muhabbeti. Bu son söz veriyorum, burada bitiriyorum. E, ikiye bir muhabbetinde aslında bu yine benim dediğimi çok haklı çıkarabilecek bir nokta şu. E, orada sadece ekonomik bir konuyla ilgili bir husus var. Yani Allah aslında orada Allah'ın ne dediğini ben biliyorum anlamında değil, özetlemek babında söylüyorum. Allah orada ekonomik bir olayla ilgili bir şey, bir hükmü belirtirken ikiye bir olsun. Aslında oradaki olay yine benim dediğimi kanıtlayan bir şey. Çok detay veriyor orada. Ekonomik bir konuda kadınlar o esnada ekonominin çok içinde olmadığı için ki olması e, isteniyor. Neden? Çünkü kadınlardan da infak bekleniyor. İnfak verebilmesi için parası olması lazım. Ay, anlatacak o kadar çok şey var ki.
Hazreti Hatice tü- tüccar.
O, ama o bir detay. O bir detay.
Yani ama hayır şey için diyorum hani kadının toplumdaki yerini İslamiyet'e bağlayarak dışlayan çalışması o, o mantıkla yeri gelmişken golü de atalım.
Çok yok ama daha çok olunması isteniyor. Evet, evet, evet. Aslında çalışması gerekiyor çünkü infak etmesi gerekiyor.
Kesin.
Neden infak etmesi gerekiyor? Çünkü başka bir ayette Allah buyuruyor ki kenz ateştir. Kadın çalışmayacaksa, sürekli gelen para cepte kalacaksa biriktirmiş olacak. Bitiriyorum bak, bitirtmedin. Orayı bitiriyorum. Ee, neredeydik? Ha. Kadın ekonominin içinde çok olmadığı için o dönemde. Çok şükür ki şu an daha çok ekonominin içindeler. Ekonominin içinde olmadığı için bilmediği bir konuda, sallıyorum ben iktisat biliyorum, Fatih iktisat biliyor, yönetmenimiz hazretleri iktisat bilmiyor.
<laughs>
Onun şahitlik edeceği yerde ekonomiyle ilgili bir konuda onun gibi başka biri daha gerek. Çünkü gözünden kaçmış olabilir, işin ehli değil. Yine işin ehline verilmesi. Anla, gösterdiğim gibi çok detaylı konularda da hüküm var. Çok genel de var ama bir ruh çıkarabilmemiz, bir hukuk ruhu çıkarabilmemiz. Yani Kur'an'a bakıp evet kardeşim bu kitapta hukukun ruhu da var. Bütün hukuk alanlarının ruhu da var. Bütün hukuk hükümlerinin açıklanması da var. Nasıl çıktığı, bunların uygulanmayacağı zamanlarda ne yapılacağı da var diyemeyiz. Ha, ileriye bırakalım, hadi uzatmayacağım. Kur'an'daki hükümlerin, cezai hükümlerin veya hukuki kabul edebileceğimiz hükümlerin değerlendirilmesini bir dahaki programın başında azıcık konuşmak isterim. Bunu uzatmayayım.
Başında yapalım. Ondan sonra da o e, Yahudilikteki o medeni kanuna denk gelen kısmı konuşalım.
Tamam.
Çok karmaşık bir program oldu ama bizim formatımız bu.
Teşekkür ederim.
Yani biz e, kağıda önümüze yazıp bak şu konuyu sor, şu konuyu sor. O bizim e, beynimiz durur bir yerden sonra ve hani sürekli o doğallık kaybolur.
En başta söylediğimiz gibi ya bir borcumuz var, borcu.
Yani
Ben zaten genelde borçları böyle peyderpey ödeyebilen bir tip değilim.
<laughs> boca ettik.
Öyle boca ettim.
Yine e, kıymetli dakikalarınızı yirmi dakikasını, yirmi beş dakikasını istiyoruz. Zaten dinleyici e, tabii kesinlikle <laughs> bir
Ve bunun kesilecek değil mi bir yerleri bunun? Bir tıraş.
e, bir e, montaj olacak. İşte altlarına link ekleyeceğiz senin şeyleri ve ne?
Bize katlandığınız için özellikle bana gerçekten teşekkür ederim.
Ben de. Şimdi o zaman artık neyi söyledim?
Ama şeyi söylemedim. Üçüncü soru, bir dahaki programın sorusu. Öz, özür dilerim söyledim.
Söyledim.
Özür dilerim söyledim, haklısın.
Hav- havuçlu dilim baktı <laughs> diyecektim o sırada.
Şu an Pavlov'un, ben aslında buraya şöyle geldim.
Ne? <laughs>
Bana da havuç dilim baklava var. Bunları yaparsam ben şartlandım. Programın başından beri saldırıyorum.
Evet, e, kıymetli izleyenler, Specter Medya'dan e, hepinize iyi günler diliyoruz. Sağlıklı, mutlu ve huzurlu günler. Böyle bir bitiş de olmadı ama neyse. Görüşmek üzere.
Bitti ya işte yani.
Bitti.